Orijinal bir şekilde burası kalmış. Şu karşı tarafa geçeceğim. Bak, bir hata bizi ta aşağıya kadar götürür. Allah esirgesin. Allah'ım ya. Dostlar, şimdi şu aradaki boşluktan yukarıya kadar tırmandım. Ve e, burası beni şöyle girişin olduğu bir yere getirdi. Öncelikle ben şu basamaktan bu tarafa geçtim. Bu odaya girdim. Şimdi bu odada şöyle bir ilginç manzara var. Bakın, burada bir tünel var. Bu tünel buraya kazılmış ve devamı getirilmemiş. Görüyor musunuz? Buraya kadar bir tünel kazılmış. Bu odayı size göstereyim. Bu oda büyük ihtimalle kilisenin bir toplanma yeri. Şöyle size manzarayı göstereyim. Bakın ne kadar yukarıdayım. Bayağı bir yüksekteyim. Burada bir oda mevcut. Ee, büyük ihtimal sunaklar e, bulunuyor. Burada büyükçe üç tane bir e, kazılmış kuyu gibi bir şey var. Bakın burada da bir tane var. Büyük ihtimal burası bir sunak odası olabilir. Burada bir başka oda daha mevcut. Yine aynı şekilde burada da aynı e, oyuklar mevcut. Bakın burada e, raflar var. Şu şekilde. Tabi zemine dikkatli basmamız lazım. Buradan devam ediyoruz. Odayı görüyorsunuz. Odadaki ihtişamı. Burada bir e, bölme var ve burada şöyle bir e, delik var. Buraya su birikiyor ve buradan akıyor. Ama bir e, ne olduğuna dair herhangi bir fikrim yok. Yahut da hani e, bir e, kutsal bir suyun akıtıldığı yerde e, olabilir ama eğer buranın ne olduğuna dair bilgisi olan varsa yorum atarsa e, sevinirim. Oradaki süslemeler Günümüze kadar sağlam bir şekilde ulaşmış. Buradan bir geçit var. Ama e, büyük ihtimal şu karşı tarafa geçen bir geçit. Yalnız burası yıkıldığı için o tarafa maalesef ki geçilmiyor şu an. Bakın duvardaki işlemeleri görüyorsunuz. Biz bir pencereyi andırıyor ya da bir ok işareti sanki yukarıyı gösteriyor. Belki kutsal bir anlamı olabilir. Bu motiflerden, bu şekillerden mevcut. Şimdi karşı tarafa geçeceğim. Tabii biraz dikkatli geçmemiz gerekiyor. Herhangi bir yanlış adımda şöyle göstereyim size. Aşağıya kadar gidebiliriz. Allah göstermesin. Şimdi asıl gelmemiz gereken, gelmek, gelmemiz gereken yere geldik. İşte şu an size daha çok önemli göstermek istediğim yer burası. Burası daha orijinal halini koruyan bir kilise. Duvardaki haç motifi halen orijinal bir şekilde duruyor. Duvardaki işlemelere bakın. Hala orijinal halini koruyor arkadaşlar. Şimdi kilisenin içine gireceğim. Şuraya bakar mısınız? Bakın. Şu an kilisenin içindeyim. Burası orijinal haliyle kalmış. Tabi buraya da defineciler gelmişler. Burayı da talan etmişler. Ama son derece orijinal bir şekilde burası kalmış. Şimdi görüyor musunuz? Haç desenini kabartılarak motiflenmiş. Bakın. Vaaz kürsüsü yine burada daha da büyükçe duruyor.
Yukarıdaki motifi görüyorsunuz. Duvarlardaki işlemeler hala orijinal gibi. Sanki hiç bozulmamış bir kilise. Ve yukarıdaki haç kabartmasına bakın. Belli olmuyor olabilir. Bunu telefonumla tekrar çekeceğim. Buraya eklerim. Dostlar, kiliseden çıkıyorum. Şimdi bir diğer nokta olan yere gidiyoruz. Şöyle tekrardan dışarıya. Burada bir oda mevcut. Şu karşı tarafa geçeceğim. Dikkatli yürümemiz gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana sığındım. Sana dayandım. Uf, geçemedim. Buradan dışarıya bir çıkış noktamız var. Ee, burada bir kapı mevcut. Bu şekilde ileriye ilerleyen bir gidiş var ama tabi bu tarafa geçmek biraz riskli çünkü aşağısı uçurum. Yani buradan da yürümeye elverişli bir yer yok. Zaten karşı tarafta yıkıldığı için geçmek çok mümkün olmayabilir. O sebepten o tarafa geçmeyeceğim. Orada bir geçit gibi sanki e, öbür tarafa geçen bir yer var orada. Ama e, zaten şu aşağıdan ilk tekrar yukarı çıkıp o yazının yazdığı yere geleceğim için bu tarafa şimdi girmiyorum. Yukarıda bir oda mevcut. Yine aynı şekilde oranın çıkışı da merdivenlerle bu şekilde e, devam edilebiliyor. Bakın burada basamak merdivenleri mevcut ve oradan yukarıya çıkılabiliyor. Şimdi kiliseden çıkacağım. Bu e, tırmandığım yerden inmem gerekiyor. O yüzden dikkatli bir şekilde aşağı ineceğim. İnerken de size bu inme anını göstereceğim. <sighs> Dostlar, çok dikkatli inmemiz lazım. En ufak bir hata bizi ta aşağıya kadar götürür. Allah esirgesin.
Tutuna tutuna yavaş yavaş inmem gerekiyor. Allah'ım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ona aşağıdan bakalım. Dostlar, gerçekten zor oldu inmek. Yukarıdan aşağı indim. Evet, o oyukta az önceki baktığım yerde buradan aşağı indiriyor. Büyük ihtimal buranın girişi bu tepeden devam ede-, edip giden bir yol vardı. Ama orası yıkıldığı için, eee, bu aradaki boşluktan biz yukarıya çıktık. Bakalım daha nasıl sürprizler bizi karşılayacak. Burada bir odamız, eee, mevcut. Şöyle bir fener yakalım. Bakın. Burada böyle bir, e, boşluk var. Bir depo var. Burası ne olduğunu tam emin değilim ama bakın insanlar yine burada buraları batırmışlar. Büyük ihtimal bir toplanma alanı olabilir. Topluca ayin yapılan veyahut da konuşma yapılan bir yer olabilir. Çünkü buradaki her yapı kutsal bir ibadet yapısı. Bakın duvardaki işlemeleri görüyorsunuz. Tavanda bir çökme olmuş. Hafiften de yağmur atıştırmaya başladı. Bismillah.
Karşı odaya geçen bir geçit var. Bu odanın içinde burada bir geçit var. Karşı odaya bağlantı, bağlantı sağlıyor. Bakın, az önceki geldiğim yer tam şu ilerisi. Odanın içi bu şekilde ve odanın içinde bir e, yine bir geçit var. Burası acaba dağın içine giden, e, dağın içindeki yerleşkeye giden bir tünel olabilir mi? Burada bir kuyu var. He, kuyu kapatılmış arkadaşlar. Bakın burada bir fare ölüsü var. Buraya düştü. Dışarıya da çıkamadı belli ki. Ve burada ölmüş, küflenmiş. Tünel burada bitiyor. Bunun devamı ya aşağıya kadar devam eden bir girişi var, ya kapandı ya da böyle boyuk.